Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda tanıtımları yapacağız.
Erkan onu bırak da dibime girme lütfen.
Tamam.
Daha sonra dibi, dibi, dibime girmişsin diyorsun, sen giriyorsun dibime. Al şu telefonu.
Ver telefonu.
Al.
Ben çekeyim o zaman.
Girdim dibe.
Ay bak seni de biz dibe sokalım. Gel gel biz yakınlaş yakınlaş. Yakınlaş. Oğlum nereye kaçıyorsun? Tamam. İyi, burada bir ayıcığım var benim.
Aa!
Oğlum ya yapma.
<laughs>
Ee, şurada da şey var. Eray say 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 şunları.
Aa!
Eray say şunları.
Erkan sayamam. Tut beni.
Tutmayacağım bak. Eğer ki gelmezsen şımarma.
Tamam. Sayayım. bir, iki, üç, dört.
Ya oğlum sayma.
<laughs> Say dedin ya.
Oku şunları, oku oku.
Korkusuz Ronaldo. Dahi Messi. Robot adam Haaland. Kahraman Salah. Sihirbaz ne?
Kahraman Salah mı?
Salah.
Ha doğru, Salah'mış.
<laughs> Sihirbaz Neymar. Ve Fırtına Benzema. E, Benzema. E, Küçük Prens Mbappe. Cesur Mane. Gol makine gol makinesi Lewandowski.
Arkadaşlar bu kadar. Bir fotoğraf çekim bekleyelim. Şu an çekilmenizi bekliyorum.
Erkan.
Bekleyin bir dik olsun. Şöyle güzel bir gözüküyor.
Ama Erkan okuyabilsinler. Biraz yakın olsun ki okuyabilsinler. Ama
Mbappe gözükmüyor ya. Neyse böyle bir çeki.
hiçbiri gözükmüyor.
Olsun bak böyle güzel. Şu anda böyle güzel. Çekiyorum.
Aa kötü olmadı.
Çekelim.
Güzel olmadı.
Eray bir sus.
Neyse hadi.
Şş. Arkadaşlar hani böyle şeyler vardı. Burada da. Ha! Ne oluyor? Işıklar niye kapandı? Ne oluyor? Ka
Erkan! Aa, Erkan!
Aa, orada! Aa! Orada orada. Oh. Eray neredesin? Eray şöyle etrafa bakayım.